55 saniyede bugün Samsun'da ne oldu? Komşusunun ev anahtarını gizlice kopyalayarak 1 milyon 700 bin liralık ziynet eşyası çalıp bozdurduğu altınlarla kendilerine 1 milyon 300 bin lira değerinde sıfır otomobil satın alan kadın çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Derecik mezarlığı yanında yapılan drenaj çalışması sırasında toprak altından poşetler içinde çıkan insan ayakları polisi alarma geçirdi. Söz konusu ayakların hastanelerden gelen tıbbi atıklar olduğu ve daha önce mezarlık görevlilerince gömüldüğü tespit edildi. Karayolları ve Atakent'te bulunan üst geçitlere asılan pankartlar gündem oldu. Terörist elebaşı Abdullah Öcalan ile ilgili asılan yazılar çok sayıda vatandaş tarafından paylaşıldı. Samsun'da öğrenci servis ücretleri en kısa mesafe 1750 lira, en uzun mesafe ise 2510 lira olarak açıklandı. Vezirköprülülere Belediye Başkanı Murat Gül'den memnun musunuz sorusunu yönelttiğimiz hem eğlenceli hem de bilgilendirici röportajımızı da profilden izleyebilirsiniz.
Oğlum toplansana, Kur'an'ın oğlu musun? Nesin sen?